K.
K. K, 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 K. Yanına Ü gelirse?
K.
Q.
K.
Ne oldu?
K.
Q oldu. Bu neydi? K, K, K. Bu ne oldu?
N.
Q.
K.
K, K, K. Yanına Ü geldi.
K.
Q. Q.
Evet çiziyorsun.
Peki. K, K, K. Yanına E geldi.
Evet çiziyorsun.
Berat, yanına E geldi. Ne oldu?
E.
K, E, K.
K.
K oldu. Ne oldu? K, K, K. Yanına E geldi.
Ne oldu?
K.
K mi?
K oldu. Peki K, K, K. Yanına İ geldi.
I.
Ki. Ki oldu. Peki K, K, K. Yanına U geldi. Ku. Ne oldu? Berat bak bakalım ne oldu?
K.
K. U oldu. Ku. K, K. Yanına U geldi.
O da E yazıyor.
Evet, yanına U geldi. Ne oldu?
E yazıyor.
E yazıyor kenarında. Evet.
E, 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 E.
Bu ne? K, K, K. U gelirse Ku. Peki İ gelirse ne olur?
İ.
Ki. Aferin.
İşte bu.
İşte bu ki. Peki yanına U gelirse?
To.
Ku. Aferin. İşte bu. K, K, K. E geldi yanına, ne oldu?
E.
K. Ne oldu? K. Peki yanına O gelirse?
K.
Ko. Aferin.
İşte bu.
Evet. K, K. Yanına I geldi.
K.
K. K oldu. K, K, K. Yanına A geldi.
A.
K. K oldu değil mi?
Baba çizelim.
Ne oldu Berat'cığım?
Baba aşağıda.
K, K, K. Yanına A geldi.
A.
K, K. K. K, K, K. Yanına Ö geldi.
K.
Kö. Aferin sana. K, K, K. Yanına Ü geldi.
K.
Kü. Aferin. K, K, K. Yanına A geldi. Ne oldu? Ne oldu?
A.
K oldu değil mi? K. Peki K, K, K. Yanına U geldi.
N.
Ne oldu? Ku.
N.
Ku oldu değil mi? K, K, K. Yanına Ö geldi.
Ne oldu?
N.
Kö. Aferin sana.
İşte bu.
Peki K, K, K. Yanına I geldi. Ne oldu?
I.
K. K oldu değil mi Berat'cığım?
Ç, Ç, Ç.
Evet. K, K, K. Yanına O geldi. Ne oldu? Ko.
Ç, Ç.
Ko oldu.
Adı Ç, Ç, Ç yazıyor.
Aferin. O gelince ne oluyor?
Ç yazıyor.
Evet. K, K, K. Yanına O geldi.
Ne oldu?
Ne oldu? Söyle bakalım.
K oldu.
Ko oldu. Aferin sana.